Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wcoin'in airdrop'u ve listelemesi hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Artık Telegram projelerinden zaten hepimiz bıkmıştık. Bunu konuda hemfikiriz. Ama en azından alacağımız airdropları kaçırmamamızda fayda var diyebilirim. Wcoin'de de bu süreci yakından takip ediyorduk. Durmadan airdrop'u şu tarihte yapacağız, bu tarihte yapacağız derken aylarca ertelediler ve gördüğünüz gibi durmadan erteleme mesajları var. Bunlar da tekrar tekrar video yapıp işte paylaşım yapıp sizleri sıkmak istemedim. Ne zaman airdrop listeleme olursa o zaman videosunu yaparız diye zaten en son videoda konuşmuştuk. Ve dün itibariyle artık airdrop'u çok şükür gerçekleştirdiler. Gerçi çok da iyi bir şey yapmadılar ama yine de airdrop airdrop'tur. Şimdi baktığınızda öncelikle airdrop'la alakalı herhangi bir borsa listelemesi gelmedi. Kazandığımız airdrop miktarlarını şey üzerinden görüntüleyebiliyoruz. Kendi Telegram botları üzerinden görüntüleyebiliyoruz ve bağladığımız ton cüzdanlarımıza da token olarak gönderildi ve gönderilmeye devam ediyor. Şu anda StoneFi üzerinde veyahut Bloom'un kendi trading botu veya Minpet üzerinden alım satım yapabiliyorsunuz. Ama StoneFi üzerinde alım satım yaparken şu şekilde WCoin diye arattığınızda veya cüzdanı bağlayıp direkt olarak cüzdandaki token'ı seçtiğinizde burada pool'un bulunamadığını, yani havuzun bulunamadığını söylüyor. Bu da token'a likidite eklemedikleri için oluyor. Maalesef likidite olmadığı için dolayısıyla <laughs> maalesef kimse alım satım adam akıllı yapamıyor. Gene Bloom'un trading botunda birazcık alım satım yapabiliyorsunuz. Çünkü orada hani bir likidite var, yani az da olsa 1000-2000 dolar mı ne likidite var ve onunla 3-5 alım satım yapabiliyorsunuz ama ben dün birkaç kere denedim. Cüzdanda hata verdi. Yapamadım alım satımı. Şöyle bir mobil ekrana da geçelim. Mobil ekrandan da Telegram botunda şu airdrop kısmına girdiğinizde ne kadar token kazandığınız görünüyor. Ben 21 milyon kazanmışım. Bu da zaten dediğim gibi dün cüzdanıma şu şekilde gönderilmişti ki büyük ihtimalle çoğunuzun da cüzdanına gönderilmiştir diye düşünüyorum. Şuradan hatta bizim sohbet kanalımızdaki airdrop sayfasına girdiğinizde burada bildiğiniz üzere airdroplardan ne kadar kazandık bunları paylaşıyoruz. Kimin ne kadar kazandığını aşağı yukarı görüntüleyebilirsiniz. Burada zaten ortalama olarak işte 30 dolar, 40 dolar veya işte çok işlem yaptıysanız falan 100-200 dolarlara kadar attığı var ama 100-200 dolar çok nadir ve hani 100-200 dolar da olsa bile yine de satamıyorsunuz. Yani bence airdrop olarak kötü bir airdrop, kesinlikle kötü bir airdrop. Hani bu kesin bir şey yani onu hani çıkarıp da WCoin iyi airdrop yaptı demek çok zor diyebilirim. Şu var misal Wcoin'de bazı bir hata vardı hatırlarsanız, işte o WCoin bakiyenizi baya baya bir arttırabiliyordunuz. O hatadan kaynaklanan ve elenmeyen birçok kişi var. Bunlar hatta bizim sohbet kanalımızda da var. Genel toplulukta da elenmeyenler var WCoin topluluğunda. Ve yani bu elenmeyenlere de airdrop olarak token göndermişler. Bayağı bir göndermişler.
Dolayısıyla hani çok da bir başarılı bir airdrop olmadı diyebiliriz. Son olarak baktığınızda dediğim gibi StoneFi üzerinde listeli olsa da alım satım yapamıyorsunuz likidite havuzu olmadığı için. O yüzden Blum'dan nasıl alım satım yapabilirsiniz onu göstereyim. Ondan sonrasında videoyu sonlandıralım. Zaten Telegram botlarından hepimize gına gelmiş diye düşünüyorum. Yine sizler de kendi yorumlarınızı yapabilirsiniz. Hemen şuradan açılsın. Şurada öncelikle tokens kısmına geldiğinizde buradan arama kısmına WCoin diye yazdığınızda zaten direkt olarak çıkıyor gördüğünüz üzere. Market cap'i dün 500 binlerdeydi. Şu an 382 bin dolarlarda görünüyor. Bu token üzerinden alım satım yapabiliyorsunuz. Buradan sell diye girdiğimde zaten benim cüzdanımdaki 21 milyon Vcoin'i otomatik olarak Blum'la cüzdanı bağlı olduğu için algılıyor ve buradan maksimum diyerek direkt olarak aslında satabiliyor olmam lazım. Ama dediğim gibi hani bir hata veriyor. Yok şu şöyle, yok bu böyle derken satışı gerçekleştirmiyor. Gerçi şuradaki oranı arttırırsam büyük ihtimalle satışı gerçekleştirme ihtimali de artar ama işte oradaki zarara da girebiliriz. Hani o yüzden ben şu an çok bu kısımda uğraşmadım. Burada en mantıklısı sanırsam Blum'un trading botu aracılığıyla alım satım yapmak. Burada Blum'un trading botuna da girdiğinizde şöyle az bir şey yukarı çıkacağım. Şu şekilde bir kontrat adresi var. Nedir ismi? Projenin direkt olarak Vcoin'in kendi kontrat adresi. Bu adresi yapıştırıp gönderdiğinizde direkt olarak zaten burada alım satım yapmaya yönlendiriyor sizi. Şuradan al sata bir kere tıklayıp sat kısmına geçmeniz gerekiyor ve buradan satabilirsiniz. Benim şu an buradaki cüzdanımda olmadığı için alım satımda kullanamıyorum tabii ki de. Burada isterseniz bu cüzdanınıza token'ı gönderebilirsiniz. Yani trading bot'taki farklı bir cüzdanınız varsa gönderebilirsiniz. Veyahut ana menüden direkt olarak şuradan cüzdan kısmından şeyi bağlayabilirsiniz. Genel kullandığınız ton cüzdanınızı bağlayabilirsiniz diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Kontrat adresini de bu arada şuradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Şu gördüğünüz şey var ya, kopyalama ibaresi. Bunu kopyalayıp direkt olarak kullanabilirsiniz kontrat adresi olarak. Hatta tekrardan göstereyim. Gönderdiğimde direkt olarak Vcoin'i burada ayarlıyor. Gördüğünüz üzere yaklaşık 2000 dolarlık bir likidite bulunuyor. Ama tabii ki de çok az. Böyle bir proje için çok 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 az. Yani proje ekibi tamamen hiç likidite koymamış. Yani bu Blum'daki likidite de büyük ihtimalle kullanıcılardan falan geliyor olabilir yani. O zaman yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olsa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.